6, 7, 8, 9, 10.
Alkış Serra'ya, Serra hepsini biliyormuş ki. Bir de beraber.
Arkadaşlar benim canım çok sıkılıyor. Canım çok sıkılıyor. Ne yapalım acaba? Videoyu söylüyorum. Şurada. Ablacığım gelir misin?
Geldim Serra, ne oldu?
Canım çok sıkılıyor.
Canın çok mu sıkılıyor?
Hı hı.
Serra, canın çok sıkılıyorsa bugün yeni bir şeyler öğrenmeye ne dersin?
Evet.
Bugün beraber sayıları öğrenelim mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar Serra ile bugün sayıları öğreneceğiz. Şimdi ben ona böyle bir kağıt getirdim. Burada sayılar yazıyor. Bugün Serra ile bunları öğreneceğiz. Şimdi Serra dikkatle dinle, tamam mı? Şimdi sana sayıları öğreteceğim.
Tamam. Tamam.
Bu 1.
Bu bir. Bu bir. Bu
Ama sen biliyor musun ki sayıları?
1, 2, 3, 4, 5.
Sonra buradan başlayacaksın. Buradan.
1, 6, 7, 8, 9, 10.
6. Alkış Serra'ya, Serra hepsini biliyormuş ki. Bir de beraber sayalım mı?
Hı hı.
Hadi şimdi de beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alkış. Hadi son bir kez de sen say Serra.
Ama ben sayamıyorum.
Sen sayabiliyorsun, ben gördüm.
1, 2, 3, 4, 5,
6'a geç.
6, 7, 8, 9, 10, 20.
20 nereden çıktı Serra? Alkış Serra'ya, Serra'ya yapıyor. Şimdi Serra ne yapacağız?
Şimdi boyayacağız.
Şimdi ben sana kağıt vereceğim. Sen sayıları çizmeye çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Serra bir de son defa İngilizce sayalım mı? Hadi bir de İngilizce sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5,
Hadi sen İngilizce say şimdi.
9, 9, 10,
Serra İngilizce bilmiyor.
9, 1.
<laughs> Olsun. Serra Türkçesini biliyor değil mi Serra?
Wow.
Oo. Hadi şimdi çizmeye geçelim.
Tamam. Gidin.
3 yaşında mısın? Daha 3 olmadım de. Ben daha bebeğim de.
Ben hiç olmadım, daha oldum. Bebek oldum.
<laughs> Sen bebeksin evet.
Hı hı.
Papatya çizdin mi?
Papatya. Yine papatya.
<laughs> Arkadaşlar Serra çok tatlı ve komik. Serra hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.